Herkese merhaba. Kira ilişkileri hem kiracılar hem de mülk sahipleri için biliyorsunuz uzun soluklu ve önemli bir hukuki bağ. Peki bu bağ hangi özel durumlarda kanunun belirlediği net kurallar çerçevesinde sona erdirilebilir? Gelin bugün kiraya verenin sözleşmeyi bitirmesine olanak tanıyan o çok özel durumları ve koşullarını birlikte inceleyelim. Aslında bütün meselenin özü bu soruda yatıyor. Kanunlar bir yanda mülk sahibinin mülkiyet hakkını korurken, diğer yanda da kiracının barınma veya iş yeri güvencesini sağlamak zorunda. İşte bu hassas denge yüzünden tahliye sebepleri çok net ve katı koşullara bağlanmış durumda. Şimdi gelin bu koşulların neler olduğuna daha yakından bakalım. Yol haritamız oldukça net. İlk olarak sadece zamanın geçmesine dayanan 10 yıl kuralını konuşacağız. Ardından en sık karşılaştığımız durumlardan biri olan ihtiyaç sebebiyle tahliyenin detaylarına ineceğiz. Sonrasında mülkün büyük bir değişime uğradığı yeniden inşa durumunu ve en sonda mülk el değiştirdiğinde ortaya çıkan yeni malikin durumunu ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız belki de en az bilinen ama en kesin sonuç doğuran sebeplerden biri 10 yıl kuralı. Bakın burada kiracının bir kusuru ya da mülk sahibinin özel bir ihtiyacı yok. Tek bir kriter var, o da zaman. Buradaki 10 yıllık uzama süresi tanımı çok kritik. Bütün olayın kilit noktası bu. Kanun diyor ki kira sözleşmesi ilk süresi bittikten sonra kendiliğinden uzamaya başlar. İşte bu uzama süresi 10 yılı doldurduğunda mülk sahibine hiçbir gerekçe sunmadan, bakın altını çiziyorum, hiçbir gerekçe sunmadan sözleşmeyi bitirme hakkı doğuyor. Ama dikkat, bu kural arsa gibi üstü açık mülkler için değil, yalnızca konut ve çatılı işyerleri için geçerli. Şimdi, gelin bunu bir örnekle somutlaştıralım, daha net anlaşılsın. Diyelim ki 1 Ocak 2013'te bir yıllık bir sözleşme imzaladınız. Sözleşmeniz 1 Ocak 2014'te bitti, değil mi? İşte o tarihten itibaren 10 yıllık uzama süresi işlemeye başladı. Bu sayaç 1 Ocak 2024'te duruyor. İşte bu noktada kiraya veren, içinde bulunulan kira yılının bitiminden en az 3 ay önce, yani örneğimizde 1 Ekim 2024'e kadar yazılı bir ihtarname gönderip sözleşmeyi sonlandırıyorum demek zorunda. Ancak bu şartı yerine getirdikten sonra 2025'in başında tahliye davası açabiliyor. Gördüğünüz gibi süreç çok net tarihlere bağlı işliyor. İşte burası belki de en çok hata yapılan yerlerden biri. O yüzden dikkat. Taraflar her yıl kira artışı için bir araya geldiklerinde bazen farkında olmadan tamamen yeni bir sözleşme imzalayabiliyorlar. Bu basit imza o 10 yıllık sayacı tamamen sıfırlar ve mülk sahibinin tahliye hakkını yıllarca öteleyebilir. Oysa sadece kira bedelini güncelleyen bir ek protokol mevcut sözleşmeyi devam ettirir ve o 10 yıllık sürenin akışını bozmaz. Bu ayrım her iki taraf için de hayati derecede önemli. Harika bir soru. Akla hemen geliyor, değil mi? Madem kural 10 yıl, o zaman en başta 10 yıllık yapılan bir sözleşme bittiğinde mülk sahibi hemen tahliye hakkı kazanır mı? Mantıklı görünüyor. Ama hukuk her zaman ilk bakışta göründüğü gibi işlemiyor.
Cevap net bir şekilde hayır. Kanun, sözleşmenin toplam süresine değil, sözleşme bittikten sonra başlayan o uzama süresine odaklanıyor. Yani 10 yıllık bir sözleşme imzaladıysanız, önce o 10 yılın bitmesi, sonra üzerine bir 10 yıllık uzama süresinin daha geçmesi gerekiyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Tahliye hakkı toplamda neredeyse 21. yılın sonunda doğacak demek. Bu uzun süreli sözleşmelerdeki kiracı güvencesini gösteren çok önemli bir detay. Şimdi zamanı bir kenara bırakalım, daha insani, daha kişisel bir alana geçelim. İhtiyaç sebebiyle tahliye. Bu en sık duyduğumuz ama aynı zamanda mahkemelerinde en titizlikle incelediği tahliye nedeni. Çünkü burada üç sihirli kelime var. Gerçek, samimi ve zorunlu. Kanun, kimin ihtiyacının geçerli olduğunu tek tek saymış. Kiraya verenin kendisi, eşi, çocukları, torunları, anne babası. Liste oldukça net. Ama bakın, listenin sonunda çok önemli bir not var. Kardeşin ihtiyacı kanunen geçerli bir sebep sayılmıyor. Bu çok sık karıştırılır, altını çizmekte fayda var. İşte bir davanın kaderini belirleyen üçlü test. Mahkemenin bir nevi üç aşamalı bir filtresi var gibi düşünebilirsiniz. İhtiyaç gerçek mi? Yani hayali bir plan değil de somut bir duruma mı dayanıyor? Samimi mi? Yani asıl amaç kiracıdan kurtulmak değil de gerçekten o mülkü yerleşmek mi? Ve son olarak zorunlu mu? Yani bu mülk dışında ihtiyacı karşılayacak başka bir seçenek gerçekten yok mu? Bu üç şartın aynı anda sağlanması şart. Peki mahkeme bu samimiyeti nasıl anlıyor? İşte size Yargıtay kararlarından süzülmüş harika bir örnek. Eğer bir yandan bu eve ihtiyacım var, ben oturacağım derken, diğer yandan evi internette satışa koyuyorsanız, mahkeme doğal olarak bir dakika, niyetin gerçekten bu eve yerleşmek mi? Yoksa kiracıyı çıkarıp mülkü daha rahat satmak mı diye soracaktır. Bu durum davanın kaybedilmesi için tek başına yeterli bir sebep bile olabilir. Yine çok merak edilen bir konu, eğer mülk sahibinin başka boş evleri varsa yine de kiracılı bir ev için ihtiyaç davası açabilir mi? İlk bakışta bu durum pek de samimi görünmüyor, değil mi? Cevap hayır, direkt engel değil ama işte o ama kısmı çok önemli. Bu durumda ispat yükü ağırlaşıyor. Mülk sahibi evet başka evlerim var ama çocuğumun okulu bu evin hemen yanında veya sağlık sorunlarım nedeniyle asansörlü olan bu binada yaşamam gerekiyor gibi çok makul ve somut gerekçeler sunmak zorunda. Kısacası neden diğerleri değil de özellikle bu ev sorusunun cevabı davanın seyrini belirliyor. Üçüncü konumuz ise ne kiracıdan ne de mülk sahibinin kişisel durumundan kaynaklanıyor. Bu sefer sebep binanın kendisi. Bazen binaların esaslı bir onarıma, yeniden inşaya veya imar planı değişikliğine ihtiyacı olabiliyor. İşte bu durumlarda kiracı için tahliye sebebi oluşturabilir.
Ama öyle ben evi yenileyeceğim demekle olmuyor bu iş. Kanun çok net sınırlar çizmiş, mutfak dolaplarını değiştirmek veya evi boyatmak için kiracıyı çıkaramazsınız. Yapılacak işin zorunlu olması lazım. Mesela deprem riski nedeniyle binanın güçlendirilmesi gibi bir durum. İkincisi, bu çalışmalar sırasında kiracının içeride yaşamasının imkansız olması şart. Ve son olarak bu niyetin lafta kalmaması, mahkemeye onaylı bir projeyle ispatlanması gerekiyor. Ve geldik son başlığımıza. İçinde kiracı olan bir mülk satıldığında ne olur? Yeni malik mevcut kiracıyı hemen çıkarabilir mi? Kanun yeni mülk sahibine de belirli haklar tanıyor ama yine çok net zaman ve usul kurallarına bağlı olarak. Yeni malikin önünde kanunun sunduğu iki farklı yol var. Birinci yol, mülkü satın aldığı tarihten itibaren bir ay içinde kiracıya bir ihtarname çekip ben bu evi aldım ve ihtiyacım var demek. Bu ihtardan 6 ay sonra da tahliye davası açma hakkı doğar. İkinci yol ise hiç acele etmemek. Hiç ihtarname göndermeden mevcut kira sözleşmesinin bitmesini bekler ve sözleşme biter bitmez bir ay içinde ihtiyacına dayanarak davasını açar. Hangi yolun seçileceği, yeni malikin aciliyetine ve sözleşmenin kalan süresine bağlı olarak değişir. Bu durum kiracılar için gerçekten kafa karıştırıcı olabiliyor. Ev satılmış ama size kimse bir bildirimde bulunmamış. Ben kirayı kime ödeyeceğim şimdi? Yanlış kişiye ödeme yapıp borçlu duruma düşmek her kiracının en son isteyeceği şeydir. Neyse ki kanun burada kiracıyı koruyor ve çok net bir cevap veriyor. Diyor ki, yeni malik size resmi olarak ulaşıp artık evin sahibi benim, kirayı bu hesaba yatır demediği sürece siz iyi niyetle eski malike ödeme yapmaya devam edebilirsiniz. Bu durumda borcunuzu ödemiş sayılırsınız ve herhangi bir yasal sorumluluğunuz olmaz. Sorumluluk, mülkiyetini kiracıya bildirmekle yükümlü olan yeni maliktedir. Bütün bu anlattıklarımıza bakınca ne görüyoruz? Tahliye süreçleri gerçekten de çok net, çok katı kurallara bağlanmış durumda. 10 yıl kuralından zorunlu ihtiyaçlara, yeniden inşadan mülk sahibi değişikliğine kadar her birinin kendine özgü şartları ve zamanlamaları var. Bu da bize her durumun kendi içinde özel olarak değerlendirilmesi gerektiğini gösteriyor. Peki bu kadar net çizilmiş kurallar, hayatın o beklenmedik, değişken koşulları ve ekonomik baskıları karşısında taraflar için ne kadar adil bir zemin oluşturuyor? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.